Yaparken söyleneceksiniz. Belki kiminiz küfür edecek. Ama aslında Cemil, sen arkadan spot yapar mısın? Of, diskler kaydı. Kapat kapat. Nasıl, zargana büyümüş mü abi? <laughs> Abi sen gerçekten daha büyük. Abi siz küçüksünüz diyorum. <laughs> Ben büyük değilim, ben zarganayım ya. Perşembe, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. <laughs> Abi şey diyeceğim. Böyle mi? Antrenmanda şapka takacağım. Şapka nasıl?
Burada güzel gözüküyor.
İyi o zaman şapkayla gireriz. Kayıt. <laughs> Haydi bakalım. Herkese merhabalar. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi kamera arkasında Sayın Cemil Yavuz'la birlikteyiz. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün Push Pull Legs serisinin ikinci push antrenmanını çekiyoruz. İlk antrenmanda göğüs odaklı çalışmıştık. Bugün de omuz odaklı bir antrenman olacak. Hazır bulk'tayız. Kaloriler yüksek, karbonhidrat çok yüksek. Artık ağır çalışmanın, o gücümüzü kullanmanın zamanı. Hep söylediğim gibi off sezonda bulk'ta yüksek kalori alarak metabolizmayı hızlandırmak, tabii ki bunu metabolizma hızınıza uygun bir şekilde yapmak ve güçlenmek çok önemli. Bunlar definisyon zamanı çok işimize yarayacak artılar bizim için. Önce omuzları ısıtacağız. Dumbbell press'le başlayacağız. Burada press hareketi olarak Smith Machine'de military press yapabilirsiniz. Serbest barbell press pek önermiyorum. Ya da çok güzel bir press makinesi varsa özellikle plaka eklemeli. Onu yapabilirsiniz. 3 set yapacağız. 6-8 tekrar aralığı kullanacağız. Ağır kilo olacak. O yüzden önce güzelce omuzları ısıtalım. Dumbbell press'le başlıyorum. Ben bunu bir tık geride yapıyorum. Yani sanki Smith Machine'de military press yapıyormuş gibi. 38'lerle bir set ısınalım. Bu arada kilo maksimize etmeye çalıştığınız zaman nacizane önerim, dumbbell'de çok kolay olmuyor. Partner şart, özellikle alırken bu harekette. Maksimum sette makine kullanabilirsiniz. Aslında Cemil, sen arkadan spot yapar mısın?
Aynen, yere koyayım.
Vallahi of, tamam. Müthiş olur. Bir 44. Abi aynen burada yapalım. Ben bir 44 alayım. Öbüründe de bir ufak bir spot alırım.
Abi senden isteğim arkaya atacağım. Birlikte ilk tekrarı bir alalım. Ben de abi.
Bırakıyorum.
Bırak. Bir tane daha.
Bir tane daha yapar.
Aldım abi. Bir sonraki sete. Bir iki tane sakladım. Aldım aldım. Of. <laughs> Evet, 48'leri kaptım. Biraz yardım gerekebilir. Şu an kendimde o gücü görmüyorum.
Because you're a tank, kid. You're a greasy, fast, 200-pound Italian tank. Go through 'em. Run over 'em.
Sende.
İşte bu be, işte bunu bekliyorum. <laughs> Haydi, geliyorum abi. Tamamdır.
Çok iyi.
Bir tane daha.
İki tane daha. Hadi. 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 Hadi sen gel, sende.
Son. Of, diskler kaydı. Kapat, kapat.
Şuna bak.
Kapat. Of.
Aa, zevkliyim şu an.
Evet, ağır dumbbell press yaptık. Cemil sağ olsun 48'lerde yardım etti. Şimdi arka omuzu süper set, arka omuz trapez aktif edeceğiz. Süper set şeklinde olimpik barda geniş tutuş, upright row yapacağız. Göğüs hizasına kadar çekeceğiz. Ondan sonra hemen cable'a geliyoruz. Arka omuz. Burada 8-10 tekrar, burada 10-12 tekrar hedef. Upright row'da çıkabildiğimiz kadar ağır çıkmaya çalışacağız. Burada göğüs üzerine çıkmamamızın sebebi rotator cuff'ları sakatlamamak. Burada hissiyattan çok birazcık momentum da kullanacağız. Agresifliği kullanacağız burada. Oh. Haydi bakalım. Hemen cable'a. 8, 8. Çok öne gitmiyorum. Sürekli arka omuzda stres.
11. Uf. Buradaki cable da önemli bir nokta. Dirsekleri çok kırmıyoruz. Çok kırarsanız trapezler çok fazla aktif olur. Hafif kırık, daha düz şekilde. 3 set yapıyoruz. 3. setteyiz. Biraz ağırlaştırdık kiloyu. 30-30 var. Olimpik bar. 6-8 tekrar. Agresif. Ondan sonra cable'da sıkıştırıp bitiriyoruz. Of. Haydi bakalım. Zaten ilk sette ağır girdiğimiz için her yer pump. Fenaydı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hoppa. Haydi bir daha. Of. Oh. Dumbbell'le yana açış. Üçüncü hareket. Bir önceki push gününde göğüs odaklı olan da raise'leri biraz ağır yapmıştık. Bugün farklı teknik yapacağız. 8'li droplar şeklinde. 4 set olacak. Son set yine özel bir set. Son sete gelince anlatırım. Ne haber Bayram? Eyvallah, sağ olasın. İyi ya vallahi. Bu arada dropları çok drop yapmıyorum. Yani çok kilo düşürmüyorum. 17,5, 15, 12,5. Bu lateral raise'de de önemli noktalardan biri serçe parmak yukarıda kalacak. Nasıl, zargana büyümüş mü abi? <laughs> Zargana palamut olduk artık. Buradan tüm zarganalara selam olsun. Geçen takipçi buluşması yaptık ya, orada da abi. Abi sen gerçekte daha büyük. Abi siz küçüksünüz diyorum. <laughs> Ben büyük değilim, ben zarganayım ya.
Abi şimdi bu değişik bir set olacak. 8, 8, 8 düşeceğim 3 tane. Sonra 8 çıkacağım, kilo arttıracağım. Kilo arttıracağım. Bir 8 daha. Bu şekilde 5 istasyon gibi düşün. Böyle yaptıktan sonra çok ağır bir kilo alıp kollar dümdüz, çok hafif yarım tekrarla bu omuzun uç kısmı için, yan omuzun. Çok zor bir set olacak. Ama yiyoruz. Cemil ver motivasyonu. <laughs> Artık burada beyni kullanmak yok abi. Düşünürsek yapamayız burada. Of. Çıktığı kadar. Şimdi yüksek kilo alıp kısa tekrar. Zor setti. Vallahi zor set. Yapan anlayacak. Bir sonraki hareket ön omuz yapacağız. 2 set olacak. Rest pause olacak. İlk push gününde, göğüs gününde ön omuzları cable'la çalıştırmıştık. Burada serbest ağırlıkta başlayalım. Rest pause sisteminde şunu yapıyoruz. 12 tekrar, 15 saniye dinleneceğiz. 6-8 tekrar hedef. 15 saniye dinleneceğiz. Ondan sonra 4-5 tekrar aynı kiloyla olacak şekilde. 15 saniye dinleniyoruz.
Burada bir şey daha of göstereceğim, kaldıramıyorum. Burada isterseniz hammer tutuşu düz, isterseniz bu şekilde ön omuzunuzu hangi tutuşta daha iyi hissediyorsanız ben bu şekilde tuttuğumda daha iyi sıkıştırıyorum. Of. Haydi bakalım. Rest pause'un son seti bir. Bir önceki yana açışı ve bu omuzdaki rest pause'u deneyin. Yaparken söyleneceksiniz. Belki kiminiz küfür edecek ama çok efektif. Omuzda son hareket dumbbell shrug yapacağız. Ağır kilo 2 set. Çok fazla artık zorlamaya gerek yok trapezleri. 2 set ağır kilo başlıyoruz. Of of. Abi perişan oldum. Yemin ederim. <clears throat> Geçmiş olsun, omuz bitti. İtiş günü omuz odaklıydı. Omuz antrenmanı bitirdik. Şimdi göğüse geçiyoruz. Göğüste iki hareket, ikişer set. İkisinde de rest pause uygulayacağız. Normal makinede press. 2 set. 12 tekrar, 15 saniye dinlen. 8-10 tekrar, 15 saniye dinlen. 4-5 tekrar. Bu bir set olacak şekilde. 2 set böyle. Ondan sonra da düz bench'te fly yapacağız. Yine 2 set rest pause'la. 15 saniye dinleniyoruz. Haydi bakalım 8-10 tane daha. Rest pause'un üçüncüsü. 4-5 tekrar. Bir set de aynısından. Düz bench'te fly yapacağız. 2 set. Yine rest pause. Aynı press'teki sistem. Kilo burada çok önemli değil. Hissiyat önemli. Mümkün olduğunca hissetmeye çalışıyoruz.
Şey de kötü abi, mesela definisyonda form check yapıyorsun. Ha, formda üstünü çıkarıyor diyor. Bulk'ta yapıyorsun. O problem. Yapmıyorsun. Ha işte bulk'ta form check yapmıyor. Nasıl mutlu edeceğiz abi sizi? 15 saniyede geçti galiba. Of. <laughs> Göğüs bitti. Arka kola. Abi o zaman şurada çekelim ya. Ben burayı boş zannettim. Yok. <laughs> Çapraz. <laughs> Evet kızlar. Reverse push down yapıyoruz. <laughs> Reverse push down yapıyoruz. Kilo hiç önemli değil. Bir de şeyler var ya. Kilo hiç önemli değil. Önemli olan hissetmek. O yüzden kiloyu gösterirsen Cemciğim, bunu da yapıyoruz. Hissede hissede. Her şeyi hissetmek. Oh. Marcus'la omuz fetişinden sonra bu da itiş günü fetişi. Oh. Şaka bir yana. Ciddileşiyoruz. Şöyle bir ilk set için alalım. Yine rest pause yapacağız. Şaka bir yana. Çok az insan sadece sarkoplazmik idman yaparak büyüyebilir. Sizin asıl kas hafızanızı oluşturacak antrenman sistemi miyofibril antrenmanlardır. Asıl kas çekirdeklenmesi orada oluşur. Sarkoplazmikle genellikle glikojen üzerinden adalenizi büyütürsünüz. Ama gerçek kas çekirdeklenmesi için, o muscle memory denen muhabbet için miyofibril antrenman, yani ağır kilo yapmak şart. Hepimiz genetik olarak öyle sarkoplazma ile büyüyebilecek insanlar değiliz. Çok aldanmayın onlara. Hoppa. Burada stretch'e müsaade ediyorum. Yine rest pause yapıyoruz. 4, 12. 15 saniye dinleniyorum. Burada neden reverse grip yapıyorum? Çünkü ilk push gününde normal V-bar'la yapmıştık. Burada reverse yapıyoruz. Bu antrenmanda yaptıklarımın hepsi bir önceki push günüyle bağlantılı. Ona göre hareketleri seçiyorum. 8-10 tekrar. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 saniye. 4-5 tekrar daha. Yanmayı hissediyoruz. Keyifler yerinde abi. Antrenman yapınca keyifler yerinde. Allah sakatlık vermesin. Bir sevdiğimiz spor var. Onu da kaybetmeyelim. Uf. 2, 3, 4, 5. Bir setimiz daha var. Mesela bir arkadaş burada bayram yarışacak. Ona da işte yarışma, çok şey bekleme falan tarzı şeyler söylemişler. Bu tarz naysayer derler hani işte. Size olmaz diyen insanlara, sürekli negatif, kendileri yapamadığı için sizin de yapamayacağınızı düşünen insanlara müsaade etmeyin. Son hareketimiz yine rest pause, one arm push down yapıyoruz. Bu hareketi bir önceki kol antrenmanımda göstermiştim. Önemli noktalardan bir stretch'e müsaade ettim. Yukarı çıktım iyice. Aşağıda açıyorum. 12 tekrar. Buradaki rest pause'da 15 saniye dinlenmeyi diğer kolu çalışırken yapıyorum. Güzel bir antrenmanın sonuna geldik. İkinci push antrenmanını bu şekilde tamamlamış olduk. İlk push antrenmanını izleyin, izlemediyseniz mutlaka deneyin. Bu ikinci push antrenmanı ilk push antrenmanına göre ayarlanmış bir program. 6 haftadır uyguladığım bir sistem, çok verim alacağınızı düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yorumlar kısmına görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Ben ve Cemil adına size teşekkür ederiz videoyu izlediğiniz için. Bir başka videoda görüşmek üzere.